EYT için tarih belli oldu. İşte başvuru yöntemi. Ard arda yaşanan afetler nedeniyle meclis 28 Şubat tarihinde çalışmaya başlayacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk gündeminin ise EYT yasa teklifinin olması bekleniyor. Peki emeklilik başvurusunu E-Devlet'ten nasıl yapılıyor? İşte ayrıntılar. Temmuz 2022'den beri gündemde olan Emeklilikte Yaşa Takılanlar Yasası'nın 28 Şubat'ta açılacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk gündem maddesi olması bekleniyor. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, emeklilik başvurusunun E-Devlet'ten nasıl yapılacağını madde madde açıkladı. İşte 9 maddede nasıl emekli olunur. E-Devlet'ten arama bölümüne emeklilik yazın. Karşınıza çıkan listeden gelir, aylık, ödenek, talep belgesinin verilmesi bölümüne girin. Bu bölümden yaşlılık aylığı bölümüne girin. Karşınıza çıkan ekranda yeni başvuruya girin. Tahsis talep türü ve sigortalı türü karşınıza çıkar. Tahsis talep türü yaşlılık aylığı, sigortalı 4A, SSK ve 4B Bağkur tercih edilir. Başvuruya tıklayarak emeklilik başvurunuz gerçekleşir. Emekli sandığı için çalıştığınız birime ya da kamu görevlilerine Emeklilik Hizmetleri Daire Başkanlığı'na müracaatta bulunabilirsiniz.